Edirne'nin Çavuşbey Mahallesi Tekirdağ Sokak'taki müstakil bir evde yangın çıktı. Yangına uykuda yakalanan ve bir anda alevlerin ortasında kalan seksen üç yaşındaki Hediye Örücü isimli vatandaş komşuları tarafından camdan çıkarılarak kurtarıldı. Kısa sürede büyüyen alevler diğer evlere de sıçradı. Yangın nedeniyle mahalle halkı sokağa döküldü. Vatandaşların ihbarda bulunması üzerine olay yerine polis, sağlık ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin uzun uğraşları sonucu kontrol altına alınarak söndürüldü. Yangına uykuda yakalanan Hediye Örücü büyük korku yaşadığını ifade etti.
Ev alacak.
Nerede kalacaksın? Nerede kalacaksın? Dışarıda mı?
Hayır.
Hı.
Ondan sonra baktım alaza geliyor. Işığımı söndürdüler. Ah dedim. Ne söndürüyorsun ya, sen kimsin dedi. Geliyorlar ya uyuşturucu. Sen kimsin diye dedim. Ondan sonra. Aa, ses mes yok, kapıyı mapıyı açmışlar. Kalktım ben, çıktım dışarı. Salona geldim. Mutfağa geldim. E bak.
Dışarıdan mıydın evin yandığında?
İçeride odada yatağımda.
Çavuşbey Mahallesi Muhtarı Serkan Kuş da evin tamamen yandığını belirtti.
Biz de şimdi uykudan kalktık geldik. Nasıl olduğunu bilmiyorum ama yaşlı yalnız yaşayan fakir bir teyzemiz. Benim de teyzem olur zaten kendisi. Ee, yangın haberini duyunca hemen yardıma koştuk geldik. Evde yanmış bitmiş oldu bu arada. Komple ev, evden eser kalmadı yani. Kendi çocukları da var, yanına sığınabilir ama e, ev, ev konusundan e, maddi hasarı karşılayamayacak durumda şu anda. Kendisi yalnız yaşıyor zaten, fakir. Yani de, devlet büyüklerimizin e, yardıma ihtiyacı var.
Çekti beni. Gel.